Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cirit oynarken eski hamam içinde. Bir serçe kanadını kırk katıra yüklettim. Ne az gittim, ne uz gittim. Kaf Dağı'na ilettim. Bir nefeste erittim dağların karını. Dikilmedik ağacını, orada yedim narını. Eğrilmedik iplikle ne çulhalar dokudum. Elif dedim, B dedim. Dağı taşı okudum. Bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere. Yalan değil, gerçektir. Yer yarıldı birdenbire. Bugün sizlerle paylaşacağım masalın adı Dürüst Oduncu. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın kenarında şirin mi şirin küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan erkeklerin hemen hemen hepsi geçimlerini odunculuk yaparak sağlarlarmış. Yalnız içlerinde bir tane oduncu varmış ki doğruluğu, dürüstlüğü herkese örnekmiş. Bizim dürüst oduncu bir sabah erkenden uyanmış. Baltasını alarak ormana doğru yola koyulmuş. Hava çok sıcak gittiği için ormanda ağaçların dalları kurumuş. Bizim ormancı, oduncu onları kesecekmiş ve satarak geçimini sağlayacakmış. Ormana vardığında baltasını bir ağacın kenarına dayamış ve kurumuş ağaç dallarını araştırmaya başlamış. Bir müddet sonra geri döndüğünde bir de ne görsün? Baltası bıraktığı yerde yokmuş. Aramış, taramış, etrafında dolanmış fakat bir türlü baltayı bulamamış. Nice sonra başlamış ağlayıp dövünmeye. Eyvah, ben artık ne yapacağım? Baltamı da kaybettim. Geçimimi nasıl sağlayacağım? Nasıl para kazanacağım diye bir yandan ağlayıp bir yandan dövünüyormuş. Bu sırada karşısına bembeyaz sakallı, tertemiz yüzlü bir adam çıkmış. Ona selam verdikten sonra hayırdır niye böyle dövünüp ağlıyorsun diye sormuş. Bizim oduncu da başına gelenleri adama anlatmış, baltasını kaybettiğini, o yüzden üzüldüğünü söylemiş. Bunun üzerine bizim temiz yüzlü adam torbasından bir tane balta çıkarıp bizim oduncuya uzatmış. Al demiş, bu senin baltan mıydı? Oduncu baltaya bakmış ve birden gözleri açılmış. Çünkü bu baltanın sapı som altındanmış, çok kıymetli, çok değerliymiş. Oduncu bir müddet bakmış, şaşırmış ve hemen demiş ki bu benim baltam değildi. Benim baltamın sapı altından değildi demiş. Bu sefer temiz yüzlü adam torbasından ikinci bir balta çıkarmış ve oduncuyu uzatmış. Al bakalım, bu muydu senin baltan yoksa demiş. Oduncu yine bakmış, yine çok şaşırmış. Çünkü bu seferki baltanın da sapı gümüştenmiş, o da çok değerliymiş. Ama oduncu hemen kendini toparlamış ve demiş ki hayır demiş, bu benim baltam değil. Benim baltamın sapı altından da değildi, gümüşten de değildi. Benim baltamın sapı tahtadandı demiş.
Bizim temiz yüzlü adam üçüncü kere torbasından bir balta çıkarmış ve oduncuyu uzatmış. Oduncu baltasını görünce hemen tanımış. Heh, işte bu benim baltamdı demiş. Almış ve çok teşekkür etmiş. Bunun üzerine temiz yüzlü adam demiş ki, sen çok doğru ve dürüst bir insansın. O yüzden kendi baltanı al, yanındaki altın ve gümüş balta da benim sana hediyem olsun demiş. Daha sonra bizim oduncu üç baltayla birlikte köye doğru neşe içinde dönmüş. Çünkü artık çok zenginleşmiş, çok değerli iki tane baltaya sahip olmuş. Köye geldiğinde köyde bulunmakta olan diğer oduncu arkadaşlarına başından geçenleri bir bir anlatmış. Bunu duyan açgözlü diğer oduncuların gözleri açılmış, parlamış. Hemen kendi baltalarını alarak koşa koşa ormana doğru gitmişler. Ormana vardıklarında baltalarını bir kenara atmışlar ve ağlayıp dövünmeye başlamışlar. Baltamızı kaybettik, baltamızı kaybettik diye. Bunun üzerine beyaz sakallı, temiz yüzlü adam onların da karşısına çıkmış. Hayırdır, niye dövünüp ağlıyorsunuz demiş. Biz baltamızı kaybettik, baltamızı bulamıyoruz, nasıl geçineceğiz, nasıl para kazanacağız diye ağlıyoruz demişler. Bunun üzerine temiz yüzlü aksakallı adam poşetinden her biri için sapı altından olan birer balta vermiş. Bunu gören oduncular o kadar sevinmiş ki hemen demişler bunun üzerine, evet bu bizim baltamızdı, kaybettiğimiz balta buydu demişler ve hemen baltayı sahiplenmeye çalışmışlar. Bunun üzerine temiz yüzlü adam çok sinirlenmiş ve öfkelenmiş. Onlara demiş ki siz dürüst insanlar değilsiniz, siz çok açgözlüsünüz, bu baltalar size ait değildi demiş. Ve bunun üzerinde, üzerine oduncuların ellerindeki altın balta birdenbire eski kendi baltalarına dönüşmüş ve sapından balta çıkıvermiş. Balta adamların kafasına kafasına vurmaya başlamış, canlanmış. Bunun üzerine bizim açgözlü oduncular ne yapacaklarını şaşırmışlar, nereye kaçacaklarını bilememişler ve canlarını zor kurtarmışlar. Ve sonunda da bir daha açgözlülük yapmamaya söz vermişler. Masalımız da burada sona ermiş. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Hayatta açgözlü olan insanlar muhakkak cezalandırılır ve hiçbir zaman isteklerine ulaşamazlar. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyenlere, birisi de hayatta doğru ve dürüst olanlara. Hoşça kalın.